Sevgimizin bir tanesiydi Müjgan. Saçları sırtına kadar sırma sırma dökülür, elleri ufacık, gözleri dört defa lacivertti. Ve de her ne hikmetse odamana gönüllüydü. Öyle bir sevdim ki Müjgan'a dünyamı şaşırdım. Haddimi bilemedim. Evleniriz gibi geldi bana. Evimiz, yuvamız olur. Işığımız yanar. Fakir soframız kurulur gibi geldi. Sahil bahçesinde gazoz içerekten Gizli gizli mali hülya kurardık. Sonra da çarşılara giderdik. Eşya beğenirdik elden düşme. Aynalı konsolumuz, topuzlu karyolamız bile olacaktı. Müjganın her an, her bir daim yanında olacaktım. Ama olmadı, gitti. Nereye mi? Paraya gitti abicim paraya. Nasıl da sevmiştim yıllarca ben seni. Her akşam bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kurarız derken Duydum ki evlenmişsin zengin bir gençle Zengin olsaydım sensiz kalmazdım Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım Param olsaydı aşkım kalırdın Seve seve yanımda benimle yaşardın Nikah resimlerimizi de çektirmiştik Sonra karpuzcu Raşit ağabeyinin kayınbiraderine borç ederekten Nişan yüzüklerimizi de yaptırmıştık. Ama Müjgan takmadı bunu. Takamadı. Uçuverdi elimden. Mergizlice gizlice altın bir kafes bulmuş kendine. Müjgan'ın gelinliğini hususi diktirmişler. Benim gibi kiralık, tel duvak almaya kalkışmamışlar yani. Öyle sevindim ki, mesut ve bahtiyar olsun diye dualar ettim her gece. Sonra mı ne oldu? Müjgan gibi ben de, birbirimiz ettiğimiz sözleri, ettiğimiz yeminleri unuttum. Bir daha mahalleye gelmedi Müjgan, gelemedi. Bizim dar ve eski sokaklara otomobili sığmıyormuş dediler. Senede birkaç ay zaten Avrupa'daymış dediler. Zaman şifalı bir ilaçtır, unutursun dediler. Unuttum ben de, unuttum. Hiç aklıma gelmedi. Hatırlamıyorum Müjgan'ı, hatırlamıyorum şimdi.'' Bu şiiri de ben yazmadım zaten. Unuttum abi. Ben de unuttum. Hatırlamıyorum şimdi. Müjgan'ın gözleri ne renkti?